Kadıköy'de eski eşinin iki arkadaşını bıçakla yaraladığı belirlenen şüpheli gözaltına alındı. Suadiye Mahallesi Kurudere Sokak'ta İlhan A. bir süre önce boşandığı eski eşi Melike Ö'nün evine gitti. İlhan A, eve eşya taşımak için geldikleri öğrenilen eski eşinin iki arkadaşını çıkan kavgada bıçakla yaraladı. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince müdahale edilen iki kişi hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kendini eve kilitleyen İlhan A'ya yönelik polisin üç saat süren ikna çabalarının ardından itfaiye ve çilingir yardımıyla kapı açıldıktan sonra şüpheli yakalandı. Bıçakla yaralama ve konut dokunulmazlığının bozulması gerekçesiyle gözaltına alınan İlhan A, Kadıköy Polis Merkezi'ne götürüldü. Yaralıların durumunun ise iyi olduğu öğrenildi.